Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinize kucak dolusu selam olsun. Ne yapıyor diye sorarsanız da şöyle cevizlerimi takacağım. Allah izin verirse cumartesi günü biz de böyle cevizli sucuk yapacağız. Onun için şimdiden ben kaynanam kırdı, hazırlıyorum. Dedim hazırlayayım, hazır dursun. Daha sonrasında da pişirmesini yapıp böyle cevizli piştikten sonra da bunları bu şekilde batıracağız. Öyle sizler nasılsınız, neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Biz de kış hazırlığı halen devam ediyor. Şöyle boylarını da hemen hemen aynı yapmaya, aynı eşitlikte yapmaya çalışıyorum. Aslında hani yapmasak da olur ama böyle daha iyi olur. Standart bir şekilde. Güzel de oluyor. Şöyle küçüklerini de artık kırılanları da içine tepsiye dökersek diye o şekilde yaptık. Böyle bakalım. Yapmaya devam. Bayağı da yaptım. Hemen hemen bir 20-25 tane falan olur herhalde. Şu ipliklere de çengellerden takacağım. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 tane olmuş. 12.yi takıyorum. Kuruyken de takılıyor. Biz ilk bir yaptığımızda cevizleri böyle 1-2 saat ıslatmıştık. Islak hem kırılmıyor diye. Öyle yapıp daha sonra da bir gün güneşte geri içinin kurumasını beklemiştik. Ama şimdi şöyle küçük iğneyle gayet de güzel takılıyor. Zaten kurudu mu iplikleri içinden çıkartıyoruz. Kesip kahvenin yanında, çayın yanında ikramlık olarak, tatlı olarak da gayet güzel oluyor. Bir de şöyle bir şeye değineyim arkadaşlar. Bir yorum aldım. Yorumda arkadaşım bir tanesi işte niye kısa kollu giyiyorsun, saçın kapalı, kolların neden açık diye bir yorum getirmiş. Bazen saçımı da açabiliyorum, bazen kısa kollu giyiyorum, bazen uzun kollu giyiyorum. Bu herkesin kendi ifadesi, kendi görüşü tabii, ona da saygı duyuyorum. Zaten yorumda da cevapladım kendisine. Bazen uzun kollu giydiğimi, bazen kısa kollu giydiğimi değiştiğini, belki ilk defa videomu izlediyse o denk gelmiştir. Yorumlara zaten açığız. Böyle bir yorum geldiği için de bunu da cevaplandırayım. Böyle bugün ne yaptım? Sarma sardım, dolma yaptım, sütlaç yaptım, evleri temizledim. Annem de böyle kırmıştı. Aslında ben yarın takarım diye düşünüyordum. Yarın da Niğde'ye gidersek hiç takamam. Gelince de geç olur. Cumartesi de yapacağımız için en iyisi dedim şimdiden takayım, hazır olsun. Yetiştirebildiğimi, yetiştiremediğimi de daha sonra takarım. Takma işlemi böyle. İnşallah bunun bitmişini de nasıl olduğunu, nasıl pişirildiğini, neler katıldığını, nasıl yaptığımı da inşallah aksi bir şey olmazsa bunun da videosunu çekerim. Batırırken böyle şeyin içine leğende pişiriyoruz. Sıcak sıcak batırılıyor. Hani soğuduktan sonra olmuyor. Altı halen ateşte yanarken bir taraftan da hem karıştırıyoruz dibine tutmasın diye. Bayağı bir zorlu iş aslında ama yemesi de güzel, lezzetli oluyor. Annem yapmıştı, ona yapmıştık. Böyle kırılabiliyor. Annemdeyken videosunu çekememiştim sizlere. Şimdi kendimiz de yaparken videosunu çekeyim. Böyle bakayım, ben devam edeceğim takmaya. Biraz TV karşısında takayım bakayım. O zaman taktıktan sonra da bitmiş. Böyle taktıklarımı kaç tane takacağız bakalım bakayım. Bu leğende hemen hemen yarıya kadar doluydu. Bitti. Taktıktan sonra yemeğe de koymadım daha doğrusu da. Şimdi birazdan da sarmaya koyacağım. Ben böyle gene kamera açıldı. Kendi kendime konuştum, durdum. Böyle bakayım şimdi birazdan o zaman yemeğe koyarken de görüşürüz. Evet canlar, sütlacımdan 6 taneydi. Sadece bir tanesi kalmış. Cevizleri taktım, bitirdim. Şimdi onları da göstereceğim size bitmiş halini. Sütlaç kalmamış. Dolma da yedik. Sarmayı dolmayı da afiyetle. Bulaşıklarımı yıkadım. Hatta iki tanesi de burada ıslandı. Kalsın artık. Böyle bakalım. Şurada da yoğurt mayalamıştım. Yoğurtlarım da tutmuş. Bugünkü yaptığım işler. Bakarsanız. Bu da gayet güzel tutmuş. 3 saat 4 saat durduktan sonra zaten o da böyle yoğurdu da mayaladık. Yemeğimizi yedik. Sütlacımız, tatlımız. Ha, sizlere göstereyim. Şurada yapmış halini. Şurada da biraz küçük sütlaçlarım var ama bakarsanız bu bandırma cevizli içi şöyle ilk defa izleyenler için de göstereyim. Gerçekten şöyle küçük küçük içindeki ipler duruyor ama olsun. Şöyle küçük dilimlere böldüğümüz zaman gayet
Şimdi şu küçük küçük yuvarlak veriyor değil mi? Bu ne?
gayet güzel oluyor.
Burada da cevizlerimi ipe şöyle dizdim. 27 tane mi ne var burada da toplamda. Hepsi Emine'nin. Pelin sayıyor <laughs> tekrardan. Cevizi de yaptım. Şimdi ne yapacağım ben de bilmiyorum. Lif iplerimi de aldım.
30 tane.
Hı?
30 tane.
30 tane değil, 27 tane falan anne.
Anne.
Ben saydım da 27 falandı.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 28, 30, 31 tane hatta.
İyi bakalım, Allah bereket versin. Cevizler de bu şekilde dizi dizi dizildi. Evet, şöyle iplerimi de aldım. Bu sefer sarı. Şöyle mat renkler var. Sarı, mavi ve beyazla. Hatta bu seferkini şöyle mat kremle de yapsam mı, sarıyla mı yapsam bilemedim. İnşallah. Ama beyazla daha güzel olur. Beyaz gibi gözüküyor ama krem. O da artık şöyle iplerimi de aldım. Bunlarla yeni lifime başlayacağım. O zaman ne yapalım? Bugünlük de bu kadar. Gene ne yaptık? Şöyle kısaca sarma sardım. Evleri temizledim. Daha sonra cevizleri dizdik. Yemek yedik. Ahıra girdim çıktım derken bugünü de bu şekilde akşam ettik. Çok şükür bugünümüzü de bitirdik diyorum. O zaman ne diyelim? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın.